Kahramanmaraş'ta düzenlenen Şalvar Güreşi Dünya Şampiyonası'na Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı Bilal Erdoğan katıldı.
Yine Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonu Başkanımız.
Bir dizi ziyaretler için kente gelen Bilal Erdoğan, şampiyonaya katılarak güreşçilerin kıyasıya mücadelesini takip etti. Bilal Erdoğan burada yaptığı konuşmada bir milletin kimliğini korumasının geleneksel değerlerini, kültürel öğelerini korumasıyla mümkün olacağını belirtti.
Diyoruz ki bir milletin kimliğini koruması, geleneksel değerlerini, kültürel ögelerini korumasıyla mümkün olur. Spor dalları da bunlardan bir tanesi. Ve geleneksel sporlarımızı yaşatmamız bizim bu ülkede kendi kimliğimizi, kendi kültürümüzü korumamız için çok mühim.
Müsabakaları sonuna kadar takip eden Bilal Erdoğan, başpehlivanlık unvanını kazanan İsmail Balaban'a ödülünü verdi. Program sonunda gazetecilere açıklamalarda bulunan Bilal Erdoğan, etkinliği düzenleyenlere teşekkürlerini iletti.
Bu hafta on iki Şubat haftasındaki etkinliklerin aslında ilki adeta bu Dünya Şalvar Güreş Şampiyonası oldu. Şalvar Güreşi Maraş'ımızın geleneksel güreşi, çok ciddi geçmişi olan bir spor dalımız. Ee, benim açımdan Maraş'ın kurtuluşuyla Şalvar Güreşi'nin aynı haftada olması kimliğimizin, geleneğimizin, bütün değerlerimizin yaşatılmasına bir gönderme gibi görüyorum. O bakımdan kıymetli. İnşallah bütün geleneksel sporlarımızı Maraş'ımızın, Kahramanmaraş'ımızın şalvar güreşini yaşattığı gibi yaşatır, yeni nesillere aktarırız, çocuklarımıza, gençlerimize sevdirmeyi başarırız diyorum. Bütün destek olan kurum kuruluşlara, valiliğimize, Büyükşehir Belediye'mize çok çok teşekkür ediyorum.